Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Aa, yardım edin, kimse yok mu? At dur hemen. Sana durmanı emrediyorum. Dur sana, nereye götürüyorsun beni?
Olamaz, ne yapacağız şimdi? At aldı kraliçeyi götürüyor. Nereye gidiyor? Yakalayamadım onu, olamaz. Ne demek yakalayamadım fakir? Eski halime dönmek için tek şansım bu. Koş yakala şunu.
Hayır Zeynep, bu imkansız, yakalayamaz artık onu. Şuna bak, at çoktan şahlanıp gitti bile. Geçmiş olsun.
Durun arkadaşlar, bu kadar çabuk telaşa düşmeyin. Elbet buluruz onu. Ama elimizi çabuk tutmamız lazım. Umarım kraliçe şehirden dışarı çıkmaz.
Ya Şükrü niye böyle yaptı ki? Hiç böyle yapmazdı. Beni dinlerdi o. Niye durmadı ki anlamadım. Vallahi onu bunu bilmem, ben peşlerinden gidiyorum.
Hadi beyler koşun koşun.
Koş koş.
Dur be artık dur. Ne laftan anlamaz atsın sen. Dur diyorum. İmdat! Aha durdu işte. Aslında acaba iyi mi oldu ya? O insanlara neden güveneyim ki? Benim güçlerimden faydalanmak istiyorlardı. Neymiş efendim, eski haline dönecekmiş. Bana ne? Ben kendi kendime bulurum geçmişe dönmenin yolunu. Hem at da benim oldu. Evet ya evet, onlarla kaçmakla iyi oldu aslında, kötü olmadı. Şuna bak, buralar ne kadar çok değişmiş. Şimdi gidip muhafızlarımı bulmalıyım. Onların öldüklerine inanmıyorum. Ben yaşıyorsam onlar da yaşıyordur. Hadi at yürü de.
Of ya, nereden bulacağız biz şimdi bu kadını?
Fakir dur bir saniye, ortalığı kızıştırma. Bulacağız bir yolunu. Akşam oldu zaten, of ya.
Tüm bu olanlar senin şu şapşal atın yüzünden. Tıpkı senin gibi. Ne, nasıl yani, ne demek istiyorsun sen?
Hemen tartışmayı kesin, bu hiçbir şey çözmez. Eğer kendi aramızda bölünürsek işi yapmamız zorlaşır. Duydunuz mu beni? Sinirlerinize hakim olun.
Zengin çok haklı. Kendi aramızda bölünürsek bu işi başaramayız. Kraliçeyi şimdi hep beraber bulacağız. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Sıkıntı yok.
Ah, sizinle vakit kaybedemem. Bir şey yapacağınız yok zaten. Ben kendi başıma bulurum kraliçeyi. Heh, kolaysa git bul.
Fakir kardeşim sakin olmalısın. Bak Zeynep çok kızgın şu an. Neler hissettiğini anlamamız lazım. Ona yardımcı olmalıyız. Birazcık anlayışlı olmamız lazım fakir.
Ama bu kadar da fazla. Tüm bunlar benim suçummuş gibi davranıyor.
Hadi beyler kendinize gelin. Zeynep sinirlenmiş olabilir ama bu ona yardım etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Biz de bir şeyler yapmalıyız. Hem belki de böyle daha iyi olmuştur. Dağılarak daha çabuk bulabiliriz onu.
Evet Oğuz haklısın.
Ah of ya, keşke Zeynep'e bağırmasaydım. Niye çekip gitti, ya başına bir şey gelirse? Hayır hayır, böyle bir şey olmasına müsaade edemem. Zeynep bekle, geliyorum.
Eee fakir de gitti. Zengin senle ben kaldık.
Oğuz dua edelim de fakir Zeynep'i bulsun. Onların ikisi arasın, biz ikimiz arayalım.
Evet zengin haklısın. Umarım birbirlerini bulabilirler. Hadi gel o zaman aramaya devam edelim.
Şu şehirde bir kraliçe aramadığımız kalmıştı ya. Of ya, ne ara akşam oldu be. Bugün de boş geçtik, hiç para kazanmadık, ne yapacağız? Aman boş ver, şimdi bunları düşünemem. Gideyim birazcık hava alayım bari. Ah, nefes almak gibisi yok. Sanırım birazcık şezlongda uzanabilirim.
Yine nereye götürüyor bu at beni ya? Bir dur yerinde be. Anladım. Sanırım karnı acıkmış. E haklı tabi hayvan. Sabahtan beri koşturuyor. Ye bakalım.
He? Olamaz. O da ne öyle?
Bu gerçek olabilir mi ya? Rüya mı görüyorum acaba ben? Yoksa, yoksa, yoksa şurada atın üstünde bir iskelet atını mı besliyor? Hem de benim çimlerimle.
Hadi be, ne doymak bilmedin. Ye de gidelim. Topraklarım ne kadar değişmiş, her yeri görmek istiyorum. Benim zamanımda bunların hiçbiri yoktu.
Aa, acaba gidip onunla konuşmalı mıyım? Şaka falan mı ya bu? Vay canına, şu üstündeki mücevherlere de bak. Her biri milyonlar değerinde. Gidip bunun gerçek mi yoksa rüya mı olduğunu öğrenmem lazım. Hey merhaba.
Dur bakalım orada. Sen de kimsin? Sakın bir adım daha yaklaşayım deme.
Eee, peki tamam. Ben sadece yardımcı olmak istemiştim. Bir şey mi arıyorsunuz?
Yıllar önce hüküm sürdüğüm toprakların şu anda ne halde olduğuna bakıyorum. Bu gördüğün her yer benim.
Ama ama bu nasıl mümkün olabilir? Siz kimsiniz?
Kim olabilirim tabii ki de Mısır kraliçesiyim.
Ne? Mısır kraliçesi mi dedin?
Evet, aynen öyle dedim. Ta kendisiyim.
Vay canına, bu kadar yıl boyunca ölmemeyi nasıl başardın?
Üst düzey mumyalama teknikleri sayesinde bu kadar yıl saklanmayı başardım. Sonra o insanlar benim mezarımı bulup kazdılar ve beni uyandırdılar.
O insanlar mı? Kim ki onlar?
Ben de tanımıyorum. Sadece yüzümden doku örneği almak istediklerini biliyorum. Sakallı bir kadının eski haline dönmesi için bana lazımmış. Ama kimse benim güzel yüzümden doku örneği falan alamaz. Bu kraliçenin yüzü. Bu kadar kolay olamaz bu işler.
Ee, sizin güzel yüzünüz tabii. Evet, anlıyorum, görebiliyorum. Bayağı güzel.
Şimdi sana bir sorum var. Sonra buralardan çekip gideceğim.
Tabii kraliçem, sorabilirsiniz. Buyurun.
Muhafızlarıma ihtiyacım var. Ben bunca yıl saklandıysam onlar da saklanmayı başarmış olmalı. Hiç benim muhafızlarımı gördün mü bu şehirde?
Muhafızlar mı? Bir dakika ya, aklıma bir şey geldi. Kraliçem, kraliçem, işte sizsiniz. Sizsiniz bu, evet gerçekten sizsiniz.
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Ben, ben sizin muhafızınızım kraliçem. Bunca yıldır sizi bekliyorum.
Nasıl yani? Ciddi misin?
Evet kraliçem, gayet ciddiyim. Çok şükür sizi buldum.
Sana inanmıyorum. Benim muhafızlarım böyle giyinmez. Sen hiç benim muhafızlarıma benzemiyorsun. Kandırmaya mı çalışıyorsun yoksa beni?
Kraliçem, diğer insanlar benim farklı olduğumu anlamasın, beni öldürmesinler diye böyle giyinmek zorundaydım. Bekleyin ama burada iki dakika, size gerçek bir muhafız olduğumu kanıtlayacağım şimdi. Sanırım daha önce müzelerden çaldığım birkaç eşya işimi görebilir. Evet evet, kesinlikle kraliçe buna inanacaktır. Hadi deneyelim şunları. İşte oldu. Eski Mısır muhafızlarının kıyafetlerini buldum. Şimdi kraliçe kesinlikle onun askeri olduğuma inanacaktır. Gidip onunla konuşmalıyım. İşte kraliçem, geldim, karşınızdayım, bakın.
Vay canına, bu gerçekten sensin. Tıpkı eski askerlerim gibi. <laughs> Seni bulacağımı biliyordum asker.
Kraliçem, sizin için neler yapabilirim? Öl deyin öleyim.
<laughs> Güzel. Sana ayağa kalkmanı emrediyorum asker.
Emredersiniz kraliçem, nasıl isterseniz.
Bu toprakları tekrardan ele geçirmeliyim. Kraliçe geri döndü.
Kraliçem, sanki birazcık yorgun gözüküyorsunuz. İsterseniz evimi sizin hizmetinize verebilirim. Geçin dinlenin biraz. Kendi evinizmiş gibi.
Evet asker, açıkçası yoruldum. Sabahtan beri at üstünde koşturuyorum. Birazcık dinlenmem gerekiyor olabilir.
Buyurun, kendi evinizmiş gibi kullanın.
Burada gördüğün her şey benim zaten. Tabii ki de kendiminmiş gibi kullanacağım. Çekil karşımdan.
<laughs> Göreceğiz bakalım. O uyurken başındaki tacı ve kolyesini çalmam lazım. Onları çaldım mı var ya, milyonerim milyoner. Şuna bak ya, eski Mısır kraliçesi ayağımıza gelmiş. Evimize mi almayacağız bir de? Bu ne küstahlık. <laughs> Misafirperverlik görsün, misafirperverlik. <laughs> Neyse şüphelenmesin şimdi ben de gideyim arkasından.
Söyle bana asker, nerede benim kraliyet odam? Altın kaplama yatağımı göster bana. Yıllardır mezarın içinde her tarafım ağrıdı.
Ee, kraliçem maalesef altın kaplama yatağına sizin kadar dayanamadı. Ama seveceğiniz bir yer gösterebilirim size. Tarih dolu. Eskiden kalma tüm bilgeliklerin saklandığı yer.
Neyden bahsediyorsun? Götür hemen beni oraya.
Buyurun kraliçem, bu taraftan. Önden buyurmaz mısınız?
Geliyorum.
İşte size bahsettiğim tarih dolu yer burasıydı. Nasıl?
Aa, vay canına. Kendi ellerimle yazdığım kitaplar bile var burada. Bunları saklamayı iyi başarmışsın asker.
Tabii kraliçem, sizden kalan her bir nokta bile benim için çok önemliydi. Hepsini çok güzel sakladım. Uyumadan önce birazcık burada vakit geçirmek ister misiniz?
Evet. Yalnız bırak şimdi beni burada. Defol.
Peki kraliçem, nasıl isterseniz. Birazcık takılsın bakalım aşağıda. Nasıl olsa yorulur ve uykuya gider. O uyurken de üzerindeki her şeyi çalıp buralardan kaçıp giderim. <laughs> Güzel oldu bu, çok güzel.
Of ya, nerede bu kraliçe ya? Baş belası kraliçe neredesin? İki saattir arıyorum onu, hiçbir yerde yok. Sanırım ömrümün sonuna kadar böyle yaşayacağım. Alışsam iyi ederim. <laughs> Zeynep işte oradasın. Zeynep ne oldu, niye ağlıyorsun? Fakir, sana bağırdığım için çok özür dilerim. Bir anlık ağzımdan öyle çıkıverdi. Senin hiçbir hatan yok, çok özür dilerim. Boş ver Zeynep şimdi bunları. Bunların hiçbir önemi yok. Şu an bizim için en önemli şey kraliçeyi bulmak. Ve onu bulacağız. Hem de beraber. Gerçekten mi fakir? Onu bulabilir miyiz? Buna gerçekten inanıyor musun? Evet Zeynep, buna inanıyorum. Bunu beraber başaracağız hem de. Eski haline geri döneceksin. Söz veriyorum. Fakir, bana tekrardan ne kadar doğru bir seçim yaptığımı hatırlattın. Seni seviyorum. İyi ki hayatımdasın. Boş ver şimdi bunları Zeynep. Hadi vakit kaybetmeden aramaya devam edelim. Koş. Hadi bulalım şu kraliçeyi. İşte fakir, şuna bak. Şurada bir at var. Yoksa o Şükrü mü? Şükrü oğlum. Aa, oğlum çok şükür iyisin. Hiçbir şey olmamış sana, iyisin değil mi babacığım? Şükrü'nün iyi olmasına gerçekten çok sevindim ama kraliçe niye burada değil? Sanırım onu artık bulmamız imkansızlaştı fakir. Baksana atı bırakıp çoktan gitmiş. Kesin şehir dışına falan gitmiştir. Fakir, beni böyle de sever misin? Sanırım artık hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağım. Bak beni sevmezsen anlarım. Sonuçta kimse sakallı bir kadınla evlenmek istemez. Gerçekten anlayışla karşılayabilirim seni. Bunlar nasıl kelimeler Zeynep? Ben seni her türlü severim. Duymamış olayım. Ve ben sana söz verdim. Eski haline döneceksin diyorsam döneceksin. Daha fazla umutsuz cümleler duymak istemiyorum. Bulacağız o kraliçeyi. Bulacağız o kraliçeyi. Bak Zeynep, Şükrü burada olduğuna göre kraliçe yakınlarda bir yerde olmalı. Hadi gel hemen şu yukarıdaki eve bakalım. Fakir doğru söylüyor. Kraliçe buradan çok uzaklaşmış olamaz. Geliyorum. İşte fakir, evi tam olarak karşımızda. Ne düşünüyorsun? İçimden bir ses kraliçenin tam olarak burada olduğunu söylüyor. Ve içimdeki ses hiçbir zaman yanılmadı şu ana kadar. Kraliçenin mezarını bulurken de aynı şeyi hissetmiştim. Bu his o his Zeynep. Kraliçe kesinlikle burada. Hadi öyleyse. Gidip o kraliçeyi oradan çıkaralım. Gel fakir gel. Hey, kimse var mı burada?
Ha? Bunlar da kim ya böyle? Nereden çıktı bunlar?
Hey, içeride birileri olduğunu biliyorum. Açın hemen kapıyı.
Aa, siz nereden çıktınız ya? Ne istiyorsunuz? Ne oldu? Ne istiyorsunuz benden? İzinsizce evime gelmek ne cesaret?
Bu tip ne ya böyle? Savaşa mı gidiyorsun? Hayırdır?
Sen kendi tipine bak be önce. Sakallı kadın mı olur? Olamaz, bu kraliçenin bahsettiği kadın olmalı. Bunlar da kraliçeyi arıyor.
Sana ne lan benim karımın sakallarından, sana mı kaldı? Fakir dur, tamam sakin ol.
Ne istiyorsunuz benden? Defolun buradan.
Kraliçeyi arıyoruz ve onun burada olacağını düşünüyoruz. İçeri girmemize izin ver yoksa gitmeyiz.
İçeri girmek mi? <laughs> Ne yani? Öyle elini kolunu sallayarak benim evime girebileceğini mi sanıyorsun?
Aynen öyle.
Hiç sanmıyorum.
Öyle mi? O zaman ben de buraya polisle gelirim. Bak zaten seni hiç beğenmedim. Bu işte bir terslik var. Buraya bir ton polisle gelmemi ister misin?
Oh hayır. Eve polislerle gelirlerse polisler evi alt üst eder. Evdeki tüm değerli çalıntı malzemeleri bulurlar. Beni de ömrümün sonuna kadar hapse atarlar. Acaba girmelerine izin versem mi ya? Kraliçe zaten gizli bölmede. Onu bulamazlar. Sanırım en iyi yol onlarla anlaşmak. Yoksa başım belaya girebilir. Peki öyleyse. Gelin içeri bakın. Kraliçe mi neymiş? Kaçıncı yüzyıldayız kardeşim? Bu devirde kraliçe mi kaldı? Ama sizinle uğraşmamak için içeri girip bakmanıza müsaade edeceğim. Ama aradığınız şeyi bulamazsanız çekip gideceksiniz ve beni bir daha rahatsız etmeyeceksiniz. Anladınız mı?
Tamamdır. Çekil şimdi karşımdan, içeri gireceğim. Vay canına, çok lüks bir evmiş burası. Bu kadar lüks içinde yaşamak için çok zengin olmalısın. Ayıptır sorması, ne iş yapıyorsun sen?
Ne iş mi yapıyorum? Şey, benim babam petrol zengini. Arabistan'da. Baba parası yani.
Göreceğiz bakalım. Birazdan anlarız her şeyi. Zeynep sen buralara bak. Ben yukarı kata bakacağım. Tamamdır fakir.
Nereden çıktı bunlar ya? Nereden çıktılar ya?
Hadi kraliçe, buralarda bir yerdesin biliyorum. Bu yaşıma kadar iç sesim beni hiç yanıltmadı. Ve hissediyorum. Burada çok kötü bir şey hissediyorum. Kraliçe buralarda bir yerde olmalı. Aramaya devam etmeliyim. Bulacağız onu. Olamaz, yukarı kattaki her yere baktım. Ama hiçbir şey bulamadım. Umarım Zeynep aşağı katta bir şey bulmuştur. Yanılıyor olamam. Zeynep bir şey bulabildin mi? Hayır fakir, hiçbir şey bulamadım. Sanırım adamın günahını alıyoruz. Daha fazla rezillik çıkarmasak mı? Hayır Zeynep, lütfen bana güven. Kraliçe burada diyorum. Çok güçlü bir şey hissediyorum Zeynep.
Bakın her neyi arıyorsunuz bilmiyorum ama bir anlaşma yaptık. Bir şey bulamazsanız sıkıntı çıkarmadan gideceğini söylediniz. Şimdi sözünüzü tutun ve gidin buradan.
Hadi fakir gidelim, başka yerlere bakalım.
Ay ne kadar tozlu ya burası. Hapşı.
He, o ses de neydi öyle? Zeynep o ses nereden geldi? Duydun mu sen de benim duyduğumu duydun mu? Evet, sanki aşağı kattan bir hapşırma sesi geldi. Evde başkası mı var yoksa?
Yo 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 başkası yok ya, faredir faredir canım, aşağı kattan ne gelecek başka? Faredir o, hadi gidin buradan.
Hiç sanmıyorum. Hadi Zeynep aşağı kata bakalım gel. Geliyorum fakir.
Olamaz, aşağıya gidiyorlar, durdurmam lazım onları. Ah, beni bunu yapmak zorunda bıraktılar. Başka çarem kalmadı. Peki siz istediniz bunu.